Lee kötü ya şey.
Aa.
Zyra var bir takımda. Ne Lee'sini?
Harbiden lan Jhin birincisiyim.
Ben Skarner alayım bu arada.
Jhin birincisi, Kalista sekizinciyim. E West. Wow.
Viego ile kaçıncıyım?
Sen de bence bir falan olabilirsin belki. Ama az oynadın gerçi, ben bayağı oynadım. Ben kırk iki tane oynadım Jhin.
Az oynadım.
Dünya birincisi miymişim Jhin'de? Oha. <laughs>
Jhin O T P mi oldun abi sen?
Jhin Kalista o tipi. Aha. Kazandık bu arada.
Tamam bizde abi.
Kazandık.
Orn mu geldi yine?
Ama şu şey iki karma.
Ben Zoe yazalım ya.
Ee, ben bence blind atmasan.
Syndra. Sen de işeyim seninle.
Ee, ama hmm, şey de kötü. Karmayı böyle alması da
Karma alıyorsa Jhin al ya.
öyle yapacağım mecbur.
In carnage, I bloom
No.
Karşıya Kalista Nautilus.
like a flower in the dawn.
Of. Pyke.
Talon geldi. Lee Sin banlayıp Talon aldı adam. Syndra Talon Blitzcrank ne gidecek buraya abi benden?
Hmm. Senin biraz front yani Viego bilmiyorum. Sanki alırsan
Ne alacağım ki front? Skarner banlı olmasa alırdım da Sejuani gitmez buraya.
sen bilirsin valla.
Sejuani oynanıyor mu ki şu an jungle'da?
Sejuani oynanıyor. Bence okey. Burayı tek kurtaracak pick o gibi ya.
Bak hadi. Bence de. Yani Blitzcrank hook'unu dodge'layacak biri olmazsa lose gibi.
Başka.
Yon Sejuani. Ornn ne vuruyor? A P vurmuyor mu Ornn?
Ornn karışık vuruyor.
A D mi?
A D de vuruyor, A P de vuruyor.
Aynen. Yon da yüzde yirmi falan A P vuruyor bu arada. Karmamız var. Yeter yeter.
Hmm. Yo, A P A D oranı çok iyi şu anda. Perfect ya.
Karşı Karzi, A D carry ve yanındaki de şey Jackies.
Yani iyi. Supportları bil ama early normal geçerse kazanırız anında bence. Bot lane biraz şüpheli.
Blitzcrank var adamlarda ya bu arada.
Evet.
Dikkat edelim. Ha, botta botta.
Orada atacağım şuraya.
<clears throat> Level üç gank gelmişti geçen Talon, hatırla onu.
Hmm, pushlamayacağım bu sefer. Ya da bilmiyorum. Pushlayıp üç ve iki mi oynadık?
Yone Backlund kolu geldi, doğru mu?
Ha öyleyse çok iyi. O iyi oynuyor. O tipi gibi bir şey.
Öyleyse midden bir v dokuz atar bence bu karşıdaki N P C'ye karşı.
Backlund'muş. Ha şey Naknako Jax.
Ha, öyle mi?
O da leke yükseldi sanırım.
Öyle haberler duydum.
Hmm. Bence olay botta ölmemek. Supportumuz random çünkü. Okey.
Talon mid'e de bakabilir şu an.
Ben seni bekliyorum ya. Helal. Base mi at?
Flash yok sayesın.
Ne yapacaksın sen? Biz base atıyoruz ya botta. Zara iki'de hoş geldin.
Zaraki dayıyı biliyor musun Can?
Biliyorum.
Ne düşünüyorsun oyunculuğu hakkında?
Bir şey düşünmüyorum.
<laughs> Yorum yok.
Topside de olabilir ya belki. Bu bot lane'inde değil gibi.
Bot e, missing. Scuttle'a dikkat.
Bunun kuşları var bu arada. Kuşlarını çalmaya gidiyorum. Syndra buraya gelir mi?
Gelir. Ben gelmeyeceğim.
Tamam.
Syndra bot.
İyi gelmiyor.
Helal.
<clears throat> Buranın daha clean olması lazımdı bu arada. Yon trolledi ya.
Hmm.
Neyse, önemli değil, yine de iyi. Ignite yok. Talon bot side'a doğru yürüyor. Yürüyebilirim ben de.
Olabilir.
Geliyorum base'den. <clears throat>
Buraya push ve base lazım ya sadece.
Da ne olur burada?
Buradan bait olabilir. Talon gelir. Counter gank. Bir şey oluyor. Bak bak. Flash'ını alırız belki. Hook'u yok. Tamam.
Bu çok kötü bir gank ya.
Okey ya.
Sylas bot side'a vuruluyor. Pink ward'ları var. Çıkalım buradan. Fight yapmayalım abi. Ben size pink vereyim, gideyim buradan. Sylas bot. Bence benim tüm top side bayıldı.
Ama yapma ama ya. O nasıl bir ölüş ya?
Bir almamış. Karşı midin flash'ı yok. Bunu alıyor bu adam. Ben altıyım, o değil. Ama çok kötü. Neyse, öldü.
Çok iyi.
My bad. Talon top side. Bizim karma bayağı N P C bu arada ya.
Karnım, ya benim supportlar hep böyle, ben anlamadım ya.
Bize bir tane support geldiğinde düzgün direkt win oluyor oyun da.
Direkt on beş dakikada bitiyor zaten öyle olunca da. Nedense hep bunlar geliyor bana işte.
Abi onu tuttursun ama ya kanka, neden dodge'ladın ki onu?
Aha, oha. Ornn Jax'i bir ve birde kesti.
Helal valla.
Ya bu çocuk ne böyle ya?
Talon mid.
Bota gelebilirim. Ulti tuttursam ölür bence Syndra.
Blitz bir can. Flash var.
Syndra'ya bakacağım.
Bakıyorum.
Flash'ı yok.
Geliyorum.
Kovalıyorum. Geliyorlar bize ama buna stun atacağım. Blitzcrank kesiyorum.
Ben bundayım.
Arkandan iki kişi geldi. Ben okey burası.
Kestim ama yani Sylas yürümüş. Yapacak bir şey yok.
Bence gayet okey. Syndra'nın flash'ını aldık. iki kill aldık. Onlar bir tane aldı. Ninja tabi mi alsam ya? Bilemedim, aldım valla. Ölür mü ki? Öldü ya. Belki ölmedi. O iyi oynuyor Backlund. Backlund bu arada smurfledi.
Helal. Hmm. Adam Yone main ya.
Bayağı iyi oynamadı mı?
Evet evet. Ben bir de mi geçsem ya? Yone bota geçsen nasıl olur? Bence iyi olur.
Ben bomboş bir iki ve bir denedim ya.
Sıkıntı yok.
Of. Oktan da abi. Neden hiç vuramadım? Sunfire'ın vursun diye işlerine girdim bir de. Çok tanktım. Niye hiç ölmediler ya? Bayağı güçlüydüm oğlum. Eski Sejuani bunların kafasını bayağı kırardı ya. Ha, bunu alıyor. Neyse Yone'nin arkasına yatalım taşısın ya. Bizim Ornn'u kesiyorlar yine.
Bot aslında iyi gibi Yone.
Dive'layalım ya. yirmi saniye ultim.
Yürüdüm ben ya. W bakacağım Blitz'e.
Wave yok da dive'lanır mı?
Olmadı. Yani. Mid'i saldım ya.
Bence burada dive ya.
Dive'layalım. Aha. Atacaksın mı?
Kovalayacağım. Onu alabilir misin?
Yok. W atabilirim.
Flash yok. At.
Hmm, boşluyor.
Neyse bunu keselim. Gidiyorum.
Biri mid'e gitsin ya. Tamam, Sylas vurmuyor kuleye nedense. Top kule gitti.
Oha. Nasıl gitti lan top bile?
O nasıl oldu? Ama az play'ti muhtemelen ya.
Bot side oynayabilirler. Geleceğim ben de.
Evet, bunu ben de base atacağım. Lan bot da kuleyi alıyor bu arada.
Çok kötü.
Herald'ı alın bence.
Çıkalım buradan. Ha, Talon mu?
Alabiliyorsun.
Botta mı?
Talon botta.
Paslı Sejuani benim.
Mid'e yürüyorlar şimdi. Çıkmanız lazım. Çıkmanız. Hepsi yürüyor. Hepsi yürüyor. Hepsi yürüyor.
Çıkamayız da. ikiye iki oldu. T P aldık. O kadar kötü değil bence.
Okay, Ornn top kuleyi aldı. Not bad.
Bence bayağı iyi oldu. Okey.
Syndra dört yüz gold shutdown almış. Hmm, kötü olmuş. Ama seni tekleyemez herhalde ya. Sen bir tık hemen alsan.
Yok, beni tekleyemez.
Geliyorum.
Güzel. Bot kulesini alsın. Bence Yone'siz fight denemeyelim bir de.
Evet.
O kuleyi alsın botta.
Syndra iki item.
Ultim de yok zaten. Arkadan bakıyorum adama. Bunu dedikten sonra.
Blitz burada olabilir.
W.
W. Ulti atacaksın.
Evet, ben aldım kendini alamıyorum diye.
Ha, ultin yokmuş.
Buralarda birileri olabilir.
Talon geldi. Talon geldi.
Ornn burada da.
Blitz'in flash'ı yok. Aha.
Sylas burada. Kötü duruyor bu arada.
Ne oluyor? W attım.
Canı bir. Güzel.
Şuna
Yone bot kulesini alıyor. Öldü bizim çocuk. Ama herkes burada. Bot kulesini alıyoruz ikinci. Ölmeyelim yeter. Wave'leri yok. Trollüyorlar şu an. Ultim sekiz. Next midway bakayım mı?
olabilir. Syndra'ya bakmak lazım. Şu mid kuleyi alsak da yeter de alırız bence.
Görüyorlar beni. Blitzcrank'in flash'ı yok. Bakacağım buraya.
Bence Syndra'ya bakalım bir şeye bakacaksak. Şu kuleyi alalım, kuleyi alalım.
Geliyor.
W at.
Go abi go. Arkadan Yone geliyor.
Attım attım.
Kesin bunları.
Ben kaçan Z.
Okey gayet. Ya oyun bayağı win bu arada şu an.
Dragon otuz saniye. Şu wave'i pushlamak lazım.
Drake alalım ya. Ya Drake'lerimiz var. Şu Yone'nin Stride Breaker'lı build'ı zaten çok O P şu an. Fazla önde bizim çocuk. Ben onun arkasına gidiyorum direkt.
Ben de geliyorum. Mid Syndra'yı görmüyorum. Syndra mid.
Jax ölmesi lazım bence şu an burada.
Talon topta.
Slow yedi. Kesmiyoruz mu adamı?
Ölmedi mi o? Hmm.
Bunlara bakalım. Ben burada ölmem hiç. Blitzcrank bana koşuyor.
Ben gelirim. Ulti atarım. Blitz, Blitz'e bak. Blitz'e bak.
Baksana bunun flash'ı var.
Ha. Biliyorum biliyorum. Öldürürüz bence yani.
Ümitledi.
Aha. İyi bir şey yapıyor.
Öldü.
Aa.
Sylas'a gitti shutdown. Okey bence. Topta Herald alıyor bu adam. Herald'da kule alıyor.
Şu kuleyi mi?
Mid kuleye oynayamayız gibi ya.
Oynayamayız, yok. Talon'a bakalım. Talon'u yakalayalım.
Top kuleyi tutalım. Evet.
Bunu kov kov deliye mi girecek?
Portalı alacağım. Portala koşuyor.
Aldırma. Kestin gibi ya. W bakıyorum.
Okey. Baron, baron, baron.
Baron. Yone gelirse yaparız.
Gider bence. Ba- ultim on saniye.
Geliyorum geliyorum. Yone T P'si var.
Döneriz.
Aldık gibi ya.
Gelirlerse ultiyle dönerim. Gelmiyorlar.
Mid kuleyi vermezsek iyi olur bir de üstüne.
Vermek istemiyorum ya hiç.
Şey alamıyorlar. Nice. Böyle midde birazcık vision almamız lazım.
Geliyorum şu an.
Karşı jungle'a girmemiz gerekiyor.
Jax top, topu pushluyor abi. Mid'e engage. Aa, bizim jungle'da lan.
Aa, Talon orada.
Kamp çalmayı oynuyor. Hmm. Mid wave engage lazım.
Mid'e mid'e.
Jax kulemizi alacak toptan.
Hmm. Bak buna. Ulti atacağım. Öldü ya.
Attım. Top kulemiz gitti abi ama gold kaybediyoruz şu an. Bir şeyler alırız ama gibi bu, bununla. Bu kill'le. Bunu alıyor.
Mid'de biraz yani alamıyoruz mid'e.
Arkamdan Talon geliyor.
Safe oynuyorum. Burada mı acaba adam?
Şu an bu çalıda falan bu arada.
Hmm, gitmiyorum ya. Topta bir V S dönüyor. Ben bir topa gidiyorum ya. Kesti mi?
Tabii o zaman.
Demedi.
<laughs> Baron power play'imiz eksi şu an.
O T P atıyor biri.
Ha, T P geliyor. Oynarız bu arada. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oynarız.
Hız, e, kovalayalım bunları.
Syndra'na ulti.
Gidiyorum arkadan. Syndra'yı keselim ya en kötü.
Flash'ı var. Jax şurada galiba.
Ultim var.
W üç, W üç. W.
Ben kovalayacağım. Ölmem burada kolay kolay. Arkada yardım lazım çocuğa.
Arkada bir şey oluyor. Talon talon talon.
Yok Sylas.
Bir anda buna bak. Bir anda Syndra'ya bak.
Yok Sylas'tayım. W atıyorum ona.
Tamam, Syndra öldü.
Buraya da bak. Bak aşağı baksana.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Ultiyle bakıyor sana. Intliyor.
Blitz. Okay, nice. Ya kill alıyoruz da bir şey olmuyor. Kule mule alamıyoruz. Top. Ha?
Kuleyi alırız bence toptan.
Burada şey var. Burada burada.
Dur, bozdun sen base'ini de.
Bozdum bozdum. Ultim beş saniye bu arada.
Öldüremem ben onu ya.
Ultim beş. Bence kovala. iki. Ulti atacağım birazdan. Devam. Devam.
Ben attım.
Niye ölmüyor?
Ben de ölmüyorum. Ben de ölmüyorum. Ölür mü?
Bu ne?
Abi what the f is this?
Bu ne? Aa, bir şey delik geliyor.
Öleceğiz bu arada.
Kim o?
Öldün kanka sen.
Yo.
Ben kaçıyorum ya. Ölürsen öl, bir şey olmaz.
Allah rızası için yardım.
Kovalayacaklar seni. Geliyoruz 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 geliyoruz.
Allah rızası için yardım.
Ornn gelsene kanka. Oy, bunu keselim ya.
Abi Naknako sevmiyor beni.
Bunu keselim abi. Bunu keselim.
Aynı takımda oynamıştık. Naknako yapma. Ben kaçar. Lütfen öldürün şu adamı ama kafayı yiyeceğim. Oğlum bu, bu ne, ne bu?
Öldü öldü. Geliyorum geliyorum. Burası güzel duruyor.
Ha, W'm var. W bakıyorum. Bakamadım. Ama win gibi ora.
Ben o ölümsüz biriyim ya şu an.
Syndra.
Ona da buna da buna da.
Yani. Dragon var.
Adam gidip alacak direkt, biliyor musun? Base atıp gidelim. Bu oyun bitmeyecek kolay kolay.
Bence gidelim. Deliye girelim. Talon burada. Ya, çok uzun yapar, yapamaz onu.
Tamam tamam. Biz gidip alalım ama. Abi çıkın artık ya. Manyak mısınız siz?
Talon T P attılar arkalarına.
T P geliyor arkaya.
Talon botta.
Tamam, bir şey olmaz ya.
Kaçtı gibi yöne. Kaçtı galiba.
Smite'ım yok, al abi bunu.
Nice. Bravo.
Ben hayatta ölmeyeceğim şu an. Jak'Sho var.
Mid kuleye alamayız.
Jax üç item.
Jax çok değişik ya, orada neler yaptı adam.
<clears throat> Yani full auto atak çarıyız bu arada.
Fight'larda öyle şey yapamaz bence de.
Neymiş?
<clears throat>
Mid'den ilk yürüyecekler ama.
Hmm, ge geliyor. Gelmiyor gibi ama gelebilirler.
Ben burayı sweepledim. Biz şuralara gidelim.
Ben bir tur daha base. Bir tur base atayım, crit alayım ben.
on base'e e, ba- başlayamayız mı?
Nash mi?
LoL'da konuşamadım.
yirmi saniye.
Konuş artık.
Konuş artık. Ya pushlayacak işte, şurada bir grup olmamız lazım. Mid'den ittirmemiz lazım.
Yone'nin T P'si var. Geliyorum. Mid kulesini vermek istemiyorum.
Bakıyorlar. Ulti aç açmayacağım. Jax'e bak, birazcık bakıyorum. Mid'i alıyorlar. Gir, engage mi bura?
Çok kötü T P.
Atsana.
Attım bir yere. Hep slow yedi.
Tamam, bir şeyler yapıyorum.
Okey bu arada.
Jax.
Bu öldü.
Arkaya Talon. Okey, Talon'u boş ver. Talon, Talon, Talon. Şunu kovalasana belki.
Alanı kesip baron alalım.
Öldü, öldü.
Mid'de bakıyorum. Mid'e yardım var mı?
Bakıyorum.
Beni kesmeye çalışıyorlar.
Var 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 var. Oyna oyna.
Kesemezler, kesemezler.
W atacağım.
Girdim.
W attım. Tamam, Nash'e dönelim. Kovalama bence.
Ben ölmem. Devam. Tamam, go. Neşe alalım. iki dakikaya sol var. Base alıp bot side oynayalım hadi.
<clears throat>
on altı oluyorum hemen.
Okay.
Ya da mid wave'ine geliyorum ya. on altıyı boş ver. Jax botta ve manası yok. Şu an fight yapamaz. Mid'e bakacağım.
Tamam. Bir de vuruyoruz biz. Aldık gibi.
Syndra'ya bakıyorum. Yandan ulti bakacağım Syndra'ya.
Ultim beş. Okay. W atacağım. beş.
Botu pushluyor adam.
Şöyle bence dive atalım buraya ya.
Devam ya, devam devam. Q flash atacağım.
Attım ultiyi ben de. Bak bak Syndra'ya.
Flash yok.
Var mı?
Var var.
Tamam. Öldürün hepsini.
Gözümü kapatıp tanklıyorum şu an ya. Bitir abi, bitir. T P atıyor Jax bir yere.
Al. Bir tık şöyle.
Tamam, bitersen sizde.
Geliyorum. G G. Güzel. Bir şeyler oluyor bu.
Adamı kesmeye çalışmasak daha iyi gibi.
Ben Nexus'a vuruyorum ha.
Vur.
Ama şuna şey de mi gelsin?
Bitti bitti. Ha, orada da mı ölmedim ya? Nice.
Nice. G G. Güzel. Okey oyundu.
Güzeldi.
Okey oyun.
Ah.
Win condition'lar oynandı.
Evet evet.
<clears throat>
Güzeldi ya herkes. Baksana <laughs> ne kadar fazla vurmuşum.
Ben de vuramam. Ama ben sportçuyum ya. Sen ne kadar vurmuşsun? yirmi altı K. Gayet iyi.
Not bad.